Selam. Nasıl? Beğendin mi yeni yerini?
Islah evine kıyasla mı?
Hı hı.
Daha iyidir diye düşünüyorum. Yalnız sen bana kıyak yapmış olmuyorsun. Önce o konuda bir anlaşalım.
Ne konuda?
Şöyle. Ben senin hayal arkadaşını sakladım. Sen de beni açık etmedin. Ya da torbacın gerçekten sağlam. İşin tarlasındasın değil mi? Ne torbacısı ha? Senin eline ne ilaçlar geliyordur. Var ya. Neyse. Güzel anlaşma yaptık bence. Ben sevdim. Ama bak inatlaşırsak anlaşma bozulur. Sen beni koru, ben de seni koruyayım. Anlaştık.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Sen nasıl anlamak istersen. Şimdi şartlarımı sayıyorum.
Buyurun lütfen.
Bir, böyle buralarda çok fazla kalmayacağım. Şu hakkımdaki suçlamalar düşene kadar sen beni idare edeceksin. O delilerle aynı muameleyi görmeyeceğim. Da iki. Kağıt kalem falan yok mu? Not alırdın.
Yok, sağlamdır. Tutarım aklımda, hiç merak etme.
Eyvallah. Kafama göre takılırım.
Hı hı.
Ve bak bu en önemli şartım. O kapıyı asla kilitlemeyeceksiniz. Hatta kilitlemeyi bırak, kapamayacaksınız bile, tamam mı?
Başka?
Başka? Şu çöktüğünüz eşyalarım var ya, onları da odama getirin bir zahmet.
Hı hı.
Özellikle de telefon. Ha, şimdilik bu kadar. Ama inatlaşılırsa, kabul edilmezse ters durumlar yaşanabilir. Haberin olsun.
Peki. Öncelikle ben telefonda konuşuyordum. Ama sen neye inanmak istiyorsan ona inanmaya devam edebilirsin Kuzey. Özgürsün. İki, buranın tek bir patronu var, o da benim. Tamam? Yani kuralları ben koyarım. Sen buraya alışana kadar ekstra çaba sarf edeceksin. Anlaştık mı? Bırak başkalarını rahatsız etmeyi. Eğer dediğin gibi ters o bir hareket, bir tavır, bir söz duyarsam seni 24 saat gözlem altında tutarım. Başına da bir hasta bakıcı dikerim, haberin olsun. Ve son olarak eğer beni bir daha tehdit edersen seni ıslah evine göndermem sadece bir tuşuma bakar. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlamıyorum. Senden korkmuyorum diyorsun.
Hı hı.
Benden korkmuyorsan niye yardım ettin bana? Niye yollamadın ıslah evine beni? Polisteki dosyamı da okumuş olmalısın. Biliyorsun. Niye yollamadın beni ıslah evine?
Çünkü dosyanda yazandan daha fazlasının olduğunu düşünüyorum. Tamam mı?
O dosyada ne yazıyorsa ben oyum.
Peki. Ama hava atmak gibi olmasın. Ben nadiren yanılırım. Yarın ilk seansımız var, tamam? Aramıza hoş geldin Kuzey Saklı.